Sevgili seyircilerim, bayram için artık heyecan başladı. Bayram tatlısı hazırlıyorum. Bugün cevizli ve fındıklı, güzel böyle enfes bir bayram tatlısı için neler gerekli? 3 su bardağı su, 3 su bardağı şeker. Yani buna biz ne diyoruz? Birebir olup bir dilimde limon olacak içerisinde. Hamuruna geldiğimiz zaman 4 su bardağı 200 mililitrelik bardak ile normal un, 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, bardak ve su, bu ölçülerimiz çay bardaklarımız 125 mililitrelik, bir su bardağı da irmik. Bu da 200 mililitrelik. Buradaki fındık ve ceviz var. Kıymetli seyircilerim, bir yumurta, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı kabartma tozu veya karbonat. Her ikisi de olur sevgili seyircilerim. Şimdi öncelikle şerbeti hazırlıyoruz tencereye. Çünkü şerbetin soğuk olması gerekiyor. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. Birebir şerbetimizi, suyumuzu, şekerimizi, bir dilim limonu alıyorum. Tavaya 10 dakika kısık ateşte kaynatıyorum. Bayrama az kaldı. Oktay Usta bayram tatlısı hazırlıyor. 4 su bardağı unu döktüm. Kabartma tozuyla vanilyayı koyup karıştırdıktan sonra ortaya açtım. 125 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt. Kıymetli seyircilerim, yumurtayı da veriyorum. 1 adet yumurta, bütün yumurta. Onu da aldım. Şimdi irmik geliyor. Ne kadar irmik? 1 su bardağı. İrmiğin incesi var, kalını var. Her ikisi de olur. Allah ne verdiyse, eldeki ve evdeki imkanlar neye müsaitse ondan yararlanabilirsiniz. Sevgimizi katıyor ve bayram için özel tatlıyı hazırlıyorum. Ortadan başlıyoruz. Yumurta, yağ, yoğurt hepsi bir güzel burada karışıyor. Ondan sonra burayı güzelce yumuşak bir hale getirince yavaş yavaş unu içeriye almaya başlıyorum. Kulak memesi yumuşaklığına bir hamur elde etmiş oluyoruz. Bayram tatlısı, cevizli ve fındıklı. Son derece yapımı güzel, kolay ve şık bir görünüme sahip tatlı olacak sizler için kıymetli seyircilerim.
Sevgili seyircilerim, şimdi tatlımız hazır. Toplam 28 taneye böldüm ama tepside 2 tane boşluk kaldı. Normalde 30'a bölerseniz çok garanti olur bakın. 30'a böldüğünüz zaman tepsiniz tam full dolmuş oluyor. Şimdi yuvarladıktan sonra üzerine bir tane fındık batırıyorum. Şuraya parmağınızın ucu batırın. Sonra da fındığı batırın buraya. Fındığı bastırdım. Baktığınız zaman bir şekerpare görüntüsü var sevgili seyircilerim. Şimdi şekerpare görüntüsüne şöyle kürdanın ucuyla bakın şöyle bastırarak motifler veriyoruz. Böyle üçlü kürdan olur veya böyle tekli kürdan. Hangisi varsa eldeki ve evdeki imkanlar neye müsaitse. Kapatılışında da böyle getiriyorsunuz. Şöyle çay tabağından biraz daha küçük bir şekilde açtık. Cevizini koydum. Sonra kapatıyorum. Kapanır mısın canım? Sevgiyle bir araya geliyor. Bakın geldi. Şöyle parmak uçlarıyla şurada kaynaştırıyorum. Bu tatlının özelliği nedir? Yoğun irmikli olması kıymetli seyircilerim. Yani bir şekerpareden daha fazla irmik var içerisinde. Bol irmikli olan güzel bir bayram tatlısı hazırlıyorum sizler için. Hemen şöyle kürdan ucuyla motifleri verin. Bunu çocuklarla birlikte yaparsanız çok güzel olur. Yavrularınız da hem güzel için şöyle güzel bir mutfak aktivitesi olur. Efendim lütfen bildirim zillerini açın. Oktay Usta'nın en yeni tariflerinden anında haberdar olmak için fırına gidiyor. 180 derece fırının orta katında, turbofan kapalı, alt üst pişirme ayarında pişiriyoruz. Fındıkları hafiften batırın, yukarıya doğru çıkmasınlar. Canım sevgiyle pişiyor. Bayramda gelen misafirlerimiz bu güzel tatlıdan tadarlarken sizler de kanalıma abone olup yorum atıp dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum ama beğeni butonuna lütfen basmayı unutmayın. Sevgili seyircilerim, şu anda tatlımız fırından çıkıyor. 180 derece fırının orta katında güzelce pişti. Birazcık fındıklarını fazla bronzlaştırmışım. Saate bakıyorum, şu anda 35 dakika oldu. Şerbet soğuk, tatlı sıcak. Veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bir coslama sesi gelir ama şerbet soğuk, tatlı sıcak kıymetli seyircilerim. Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun. Fındıkları düşerse onları tekrar yerlerine koyabiliriz. Hiç endişelenmeyin. Evet, dökeceğiz. 4-5 saat bekleyecek. Şerbetini çekecek. Ondan sonra servise hazır demektir. Bayram tatlısı her zaman sofranızda yerini alabilecek güzel bir tatlı oldu. Sofralarınız bereketli olsun.
Evet, tatlımız çok güzel oldu. Bakın gayet de bereketli. Bayramda gelen misafirlerinize farklı tatlar sunmak isteyen seyircilerim için güzel bir değişik tatlı hazırladım. Bayram tatlısı, içi cevizli, üzeri fındıklı, şekerparegillerden olan bir tatlı kıymetli seyircilerim. Şimdi tatlımızın hemen şöyle bir ters çevireyim. Görelim bakalım zemini pişmiş mi, nasıl şerbetini çekmiş. Bakın renk gayet güzel. Altı da kızarmış, üzeri de pişmiş. Yumurta sürmedik üzerine kıymetli seyircilerim. Bu biraz daha beklerse daha da şerbetini yoğun bir şekilde çeker. Çünkü irmik yavaş yavaş şerbet çekmeyi seven bir tatlıdır. İner misin tabağa? Canım benim. Sofralarınız bereketli olsun kıymetli seyircilerim. Sizler için elimden geldiğince tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Allah izin verirse bak şimdi şöyle bir görelim. Görüyor musunuz bakın iç dokusu bu şekilde kıymetli seyircilerim. Kıyır kıyır eden cevizli fındıklı güzel bir bayram tatlısı oldu inşallah sizlerin sofrasında güzel tadı olsun. Efendim hayırlı iftarlar diliyorum. Bugün çarşamba, yarın Arefe. Rabbim oruçlarınızı kabul eylesin. Arefe gününüzü hayırlı mübarek eylesin. Hayırlı bayramlar diliyorum. Dua ediyorum sizler için. Dua bekliyorum. Allah'a ısmarladık efendim.